Don't see this again.
Relations to uh, the Konya team that uh, they deserve to, the, the way they defended uh, inside the box, fantastic.
Öncelikle Konyaspor'u tebrik ediyorum. E, hak ettikleri bir galibiyet aldılar.
Uh, and on the other hand, very disappointed that we uh, cannot find an opening, cannot score, but we uh, did not deserve to uh, to win this game with uh, the way we played.
Ceza sahası içinde çok iyi savunma yaptılar. E, bizim açımızdan bakacak olursak da hayal kırıklığı yaratıcı bir mağlubiyet oldu. Gol atamadık. E, maçı kazanmayı hak etmedik.
The way we started, they dominated, uh, and this was way below the standards that uh, I expect, that the fans deserve, and uh, we can only raise our hands, say sorry, and make sure that we, well, that's what we are working towards.
Oyuna başlangıcımız kötüydü. Rakibimiz oyunu domine etti başlangıçtan itibaren. Bizim olması gereken standardın altında kaldık. Beşiktaş'ın standardının, hak ettiği standardın altında kaldık. Taraftarlardan özür dilemeliyiz. Ee, şu an yapacak bir şey yok. Taraftarın beklentisini karşılayamadık. Sadece evet kaybettik, özür dileriz demeliyiz ve umarız ki böyle bir şey bir daha tekrarlanmayacak.
We want to, to get there. We want to dominate games. We want to uh, be a team that challenges for the top.
Sorusu olan basın mensubu var mı? Buyurun.
And thi- this is what we have to work uh, or towards, sorry, towards.
Evet, aslında biz oraya ulaşmaya çalışıyoruz. Oraya, o seviyeye gelmeye çalışıyoruz. Şunu söyleyeyim, domine eden takım olmak için mücadele ediyoruz.
Because uh, today we play almost like inside the, their uh, last twenty meters, and there's not enough quality, not enough good movements, not enough quality finish, not enough quality cross.
Bunun için çalışıyoruz. Bugün aslında oyunu rakibin son yirmi metresinde oynadık. Ceza sahasında oynadık ama kalite eksikti, hareketlilik eksikti, bitiricilik eksikti, orta kalitesi eksikti.
Uh, the effort is there, but the quality wasn't there today.
Evet, çaba vardı, gayret vardı ama kalitemiz pek yoktu.
So we have to practice. We have to find, we know that we have to build this quality over a few transfer windows, and there will be
Dediğim gibi e, çalışmalıyız bu seviyeye gelecek takımı yaratmak için ama bu birkaç transfer döneminde olabilir. Buraya maçları, maç kilitlerini erken açacak oyuncuları e, getirmek için önemli oyuncuları getirip yeni bir takım, iyi bir takım inşa etmek için çalışacağız.
important players that for us open that game and important holes in game. I was disappointed with lack of the,
Çalışmak zorundayız. Bugün şöyle bir şey de var tabii, ceza sahasına çok fazla girdik. Gerçekten çok fazla girdik ve bir şekilde golü atamadık.
we were so many times in the box, and that we don't score is, uh, I've not seen anything like this.
Ben de kariyerimde böyle bir şey görmedim aslında bugünkü gibi. Evet, tutku vardı sahada.
Thank you. Uh, I understand the players are very passionate and they want to, to play.
Oyuncularım tutkulu olunca bazen böyle olabiliyor ama bana göre Beşiktaş'ın, fair play'in ve hem de kendi değerlerimi korumak zorundayız.
But that was a moment for me that we have to show the values of uh, fair play, values of Beşiktaş, values my values.
Bu değerler önemli değerler. Evet, oyuncular saha içerisinde e, o anda istiyorlar, gol atmayı istiyorlar, e, tutkulular, heyecanlılar.
I understand that the players wanted to go, but if they would have scored, we would have scored.
Ama bugün biz o golü atsaydık o pozisyonda, topu dışarı atmadan ben oyuncularıma kendi kalemize gol atmalarını zaten söylerdim.
It's, it's that one moment that I think is very important that we are not football in that And we did that exactly there, but we need to play better football to promote a different standard of football next.
Kendi kalemize golü atardık. E, benim dediğim gibi futbolu bu şekilde iyi yanlarıyla e, öne çıkarmalıyız, yükseltmeliyiz futbolun değerini. E, tabii bu da bir gerçek. Biz de kendi oyunumuzu güzelleştirerek, daha iyi oynayarak bu kendi futbol, futbolumuzu e, yükseltebiliriz, yüceleştirebiliriz.
We have to get And there are, there are not today, but we need to play football for, say, normally play sixty minutes.
Şimdi böyle bir durum da var. Ayrı bir durum da var bununla ilgili. Normalde topun e, maçlarda altmış dakikada oyunda kalması gerekiyor.
That's normal. Here, forty-five minutes, forty, thirty minutes.
Ama baktığımız zaman genelde bu kırk beş dakika seviyelerine düştü.
So we need to have the
Bugün özelinde söylemiyorum.
to get the ball in play a lot more, to improve the standards.
Rakibimize bir şey söylemiyorum ama bu standartları da, topun oyunda kalma standartlarını da yükseltmemiz lazım bizim.
Around. Not today, I'm not saying that.
Yani evet, bu standartları yükseltmemiz lazım ki yine de top oyunda daha çok kalsın.
Maybe, yeah, sorry.
Daha Yani iki devrede de otuzar dakika etkili futbolun oynandığı şekilde görmemiz gerekiyor oyunu. Toplamda altmış dakika.
Tabii bulunduğumuz konum itibariyle ligin artık son bölümü. Rakibimiz kim olursa olsun burada tek bir hedefimiz vardı maçtan önce. Kazanmak. Kendi oyunumuzu, kendi planlarımızı uygulayıp kazanmak. Her durumda, her konumda kazanmak. Baktığımızda bugün itibariyle kazanmak güzel. Beşiktaş'a karşı kazanmak daha güzel. Beşiktaş'a karşı böyle kazanmak daha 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 güzel. Benim için, oyuncularım için bence bir galibiyetten de ötesi. Bugün alınan üç puan. Ondan dolayı bugün insanüstü inanılmaz mücadele koyan, taktiksel disipline sadık kalan bütün oyuncularımı, oynayan oynamayan, giren girmeyen, kart gören görmeyen bütün oyuncularımı canı gönülden, yürekten kutluyorum.